Kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arılarımızın durumunu yine tekrar bir kontrol ederken yaklaşık iki hafta aradan sonra ana arılarımızdan birinin aktif olarak yumurta attığını görünce bunu da canlı canlı sizin için e, görüntülemek istedik. Ana arımız şu anda e, görüldüğü gibi dolaşıyor. Gözleri kontrol ediyor. Temizlenen, temizlenmeyen ne durumda diye. Eğer temizlenmiş yumurta atılmamışsa atıyor. Bakın mesela gözü kontrol etti. Şu anda içeriye girdi. Yumurtayı bırakacak ve çıkacak. Canlı canlı. Evet, şu anda bıraktı yumurtayı ve çıktı. Sırayla devam ediyor. Arılar da tabii ana arıya nasıl ilgi gösteriyor, onun bakımını yapıyorlar. Etrafında bir halka şeklinde görüyorsunuz bu arada. Ana arıyla iletişim kurup onun e, feromon dediğimiz kokusunu diğer arılara yaymak için ana arının devamlı etrafında kontrol edip onunla ilgileniyorlar. Ana arımız yine kontrol etti. Geçti. Demek ki yumurta vardı orada. Evet, şu anda etrafta dolaşıyor. Gözleri kontrol ederek. Bakın kontrol etti. İçine girdi abdomeniyle. Bu arada bile işçi arıların ana arıya ilgisinin hala devam ettiğini görüyoruz. Evet, yumurtayı bıraktı, çıktı ve diğer yüze doğru döndü ana arımız. Evet, bakın işçi arıların ana arıyla nasıl ilgilendiklerini, feromon ismi verdiğimiz kokusunu diğer arılara yaymak, gerekli bakımı, özeni göstermek için nasıl ilgilendiklerini canlı canlı yaşıyoruz. Etrafında bir halka şeklinde ana arıyla ilgileniyorlar şu anda. Gerekli bakımları yapıyorlar. Gerekli iletişimi sağlıyorlar.
Evet, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımızın devamlılığı için lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamlılığı bu sayede daha da fazla artacaktır. Herkese bol kazançlı hayırlı sezonlar dilerim.